Ertuğrul'la birlikte efsane videoyla sizlerleyiz. Ertuğrul'la ev yapacağız. Değil mi Ertuğrul?
Evet. Evet.
Onun da kanalına, benim de kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Değil mi kanka?
Evet.
Hatta yukarıdaki alttaki isim linkini de bırakıyorum. Lütfen oradan da ilgileniniz. Değil mi kanka?
Evet.
Gel hadi.
Woo! Ay.
Ev ara, ev bulmak için güzel bir yer. Bak buna tıkla daha hızlı oluyorsun.
Tamam.
Ne?
Nereye gideceğiz? O ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Flash olurum dedim ben sana. O çok flashçı.
Gidiyorum.
O flash. Flash geliyor, çekil.
Lan neredesin?
Kanka uçmuşum.
Oğlum sen neredesin?
Geliyorum.
Ay dur.
<laughs> Flash oldum.
Dur hadi hadi gel. Şuraya beni takip et.
Tamam hadi. Ya burası açık ha.
Ay dur şuraya gidelim.
Burası açık, gel gel. Ha burası açık, gel.
Şurada burası olur, burası olur.
Ha ben de tam buraya gel. Ay gel. <laughs> İki tane. Ya tamam ya.
Neredesin?
Buradayım buradayım.
Heh, ya ne yapayım?
Kanka flash oldum, flash.
Hadi ben başlıyorum eve. Ev yapmaya.
Oo, oo. Kanka sen de neden böyle?
Ev yap. Dur. Şunu al.
Ben de mor varken sen niye troll? He anladım. Bak böyle yaptım.
Hop hop hop. Ha tamam. Şöyle gideyim. Bunu böyle böyle böyle.
Bu ne?
Ne o?
Boş ver, sonra denirdi işte garip inşallah. Ben takladan yapalım.
Aa, kanka neredesin? Ha.
Ben takladan yapalım.
Oğlum ben ev yapmaya başladım. Sen hala böyle duruyorsun. Ne?
Ben evet seçtim tak.
Ev yapmaya başladım ben.
Lan elma. Bak kapımız bu olacak ha.
Hop. Hop. Hop.
Kapıyı da ben koyuyorum. Burası kapımız olacak.
Ay şurası olsun.
Hayır burası.
Şurayı yapayım ben.
Tamam. Sen kapıyı yerine açık bırak.
Kapının yeri. Dur. Şurada kapı olsun.
Hayır ikili.
Tamam. Böyle olsun. Şu ağacı kırmamız lazım.
Kır ben kırarım ağacı.
Tamam kır.
Sen de evi yap.
Ama bana da biraz yardım et yani.
Kanka gece ben de bir yardım edeyim yani. Flash olayım. Flash olmanın yolunu buldum yani.
Aa dur olmadı.
Ya neresi olmadı kanka ya. Ben durdum.
Tamam burayı hallettim.
Hayır ayarlara girdim ya.
Ne oluyor bak sabah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Kanka iyi mi gidiyor? Kanka.
Ne oldu?
İyi gidiyor mu? Bakayım ben eve. Çok güzel oluyor. Ben bir tane de otobank gerekiyor lan. Bunlar nereden çıkmış gibi de.
Dur kanka sen devam et.
Ya aç diyor ha. Bakayım aç. Kanka aç dedim, içinde hadiye çıktı. Hadiye bir şeyler de oluyor. Ha kanka bitti bile.
Kanka senin şarj aletin var mı?
Var.
Biraz kullanacağım.
Seninki şarj kaç?
10.
Benimki 5. Seninki de 5 oldu, kullan.
Tamam.
Hemen şurada.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de yardım ediyorum ya. Dur ben de bir kat daha yapayım.
Karakterim orada Steve gözüküyor.
Evet. Hayır Steve. Evet evet. Arkadaşlar 2 dakika bekler misiniz? Ha, arkadaşlar yeni başladık.
Konuşmadı.
Tamam. Git hadi. Baş. Kanka ya senin de işin gücün evin bir tarafıdır.
Ha ne oluyor lan?
Ben yapıyorum.
Ben de diyorum hayalet birisini yap.
Ya kanka bir git ya. Minecraft hayalet. Vallahi senin iyice bir kafa gitmiş.
Hayalet de olur. Kanka ben bir dakika oyundan çıkıp geliyorum bir dakika.
Burada da senin iyice bir kafa gitmiş.
Sen bak ben kanka bir dakika oyuna çıkıp geliyorum. Bir oyundan çıkıp geliyorum.
Kanka ben de çıkarım.
Hayır dur çıkma. Çıkma dur. Çıkma ben 2 dakika karakterimi değiştireceğim.
Kanka hayır, o geriden Steve olur. Ben de değiştirdim hala Steve kanka hayır.
Sen de Steve değil, sen de normal.
Bakayım. Bakayım getir getir. Ya Steve lan. Ya kanka hadi bak videoyu bölmeyelim.
Tamam dur.
Hadi evini yap Steve de olsun bana ne.
Cam lazım bana.
Ne?
Bana cam lazım.
Cam sen git cam topla. Cam var ya envanterinde. Yeter vallahi şeyim.
Hayır dur, dur çatıyı yapma, çatıyı yapma. Dur ben onu camla yapacağım.
Tamam ya sen de ne camcı. Yeter ben de içeri de altı yapayım. Altın altın olsun be. Kanka öyle bir dokunuş ekleyeceğim ki iyi dile. Bak.
Tamam. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Söyle.
Yerleri altın yapıyorum.
Sen evi düzenle, ben de burayı yapıyorum.
Tamam ben yerleri yapıyorum. Flaj olacağım. Oo kanka flajım görüyor musun? Sonra kanka hızlı yarışı yapın.
Arkadaşlar bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Ha gece oluyor. Uy ben tam gece oluyor zannettim. Vallahi ev efsane oluyor. Gel yardım et şu altın blokları bir bir gidelim.
Bir dakika bir dakika. Kanka dur. Kanka dur bak bir tane animasyon yap.
Ne animasyon göster. Ya kanka neden şey çarptırıyorsun? Ev kırılmayacak. Arkadaşlar bir dakika.
Karakterime bak.
Arkadaşlar geri geldim. Bu ne? Mallık yapma, devam et.
Kanka kanka bana bir şey oldu.
Ya kanka animasyondan çek.
Ha?
Bu ne ya kanka? Çıkıyor. Ya bay bay.
Herobrine beni öldürüyor.
Flash. Ben gidiyorum. Gittim. Kendime yeni bir yaşam yapacağım.
Ne oluyor oğlum?
Komşu olacağız. Ben bir adadayım.
Aa!
Bir dakika arkadaşlar.
Sen neredesin?
Ben mi adadayım?
Hangi adada?
Geliyorum.
Neredesin?
Flash. Flash geliyor. Çekili.
Neredesin oğlum? Ha?
Komşu olduk.
Dur bir dakika kanka, sana bir şey göstereceğim ama. Allah bir şey oluyor. Bir şey oldu.
Ne oldu?
Dur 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 dur.
Lan ne oldu söylesene.
Dur bir dakika ya.
Dur dur. Çabuk. Aa, ne yapıyorsun ya? Ben gidiyorum. Flash.
Sen gel buraya diyorum.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Oğlum bilgisayarla oynasana kendin.
Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyoruz. Bir adada kanka.
Ya neredesin? Ha burada.
Ya.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
Dur bir dakika, sana bir şey göstereceğim ama dur.
Ne göstereceğim?
Dur. Lan bu ne? <laughs>
Flash.
Ay.
Götür beni Flash.
Evini patlatıyor evini. Git onun evini patlat. Nerede?
Beni bulamayacağım bir yere geldim. Kayboldum.
Sakın evimin oraya gelme.
Kendime köy arıyorum.
Vallahi bulamıyorum kanka senin yerine. Kanka bulamıyorum seni.
Bitireyim ben seni.
Hayır, artık çok geç.
Demat evine artık bay bay.